İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor, on sekiz haftalık maç periyodunda rakip filelere yirmi altı gol gönderirken kalesinde ise yirmi beş gol gördü. Kırmızı siyahlı ekipte Hamza Küçükköylü attığı dokuz golle gol krallığında yarışıyor.
Önce Sabri Üstüner yapıyor. Dördüncü hakem ise Cansu Tilga.
İkinci Lig Kırmızı Grup'ta on sekizinci hafta geride kalırken Vanspor'un golcü oyuncusu Hamza Küçükköylü attığı gollerle ilk dörtte yer almayı başardı.
Hamza! Hamza! Hamza!
Attığı gollerle Vanspor'a ciddi puan katkıları sunan Hamza Küçükköylü gol krallığı için yarışıyor. Kırmızı Siyahlılarda Hamza Küçükköylü attığı dokuz golle gol krallığında zirvedeki futbolcuların takibini sürdürüyor. Küçükköylü, pazar günü Van'da oynanan maçta İnegölspor filelerini iki kez havalandırmayı başarmıştı.
Gol! Ve top ağlarda gol!
Sezona sıkıntılı imkanlarla başlamasına rağmen ilk haftalarda ortaya koyduğu performans ile rakiplerine gözdağı veren Vanspor son haftalarda istediği sonucu alamıyordu. Son olarak hafta sonu sahasında İnegölspor'u üç bir mağlup eden kırmızı siyahlı takım on sekiz haftalık periyotta yirmi altı kez rakip fileleri havalandırırken kalesinde ise yirmi beş gol gördü.
Gol! Ve top ağlarda gol!
Bu periyotta Vanspor'da Hamza Küçükköylü kaydettiği dokuz golle zirvede yer alan Somasporlu Yasin Abdioğlu'nun takibini sürdürüyor. Somaspor'dan Yasin Abdioğlu kaydettiği on üç golle zirvede yer alırken Afjet Afyonspor'dan Erhan Şentürk ise on golle ikinci sırada yer alıyor. Vansporlu Hamza Küçükköylü kaydettiği dokuz golle üçüncü sırada yer alırken Hamza'yı sırasıyla Hekimoğlu Trabzon'dan Musa Caner Aktaş, Sakaryaspor'dan Ozan Sol dokuzar golle takip ediyor.
Gerçekten özellikle attığı ikinci gol.